2.3 milyon adayın puanının hesaplandığı, 1 milyon 400 bin adayın ise tercih yaptığı üniversite yerleştirme sınavından sonra yine sorunlar yumağı Türkiye'de başlamış durumda. Osman Bak, Gençlik ve Spor Bakanı 2024 yılında yurt sayısını, KYK yurt sayısının 862 olduğunu açıklamıştı. Yani 993.720 yatak kapasitesine sahip KYK yurtları. Oysa ülkedeki yurt ihtiyacı 4 milyon 63 bin 774. Dolayısıyla sadece yurt ihtiyacının %24'ü karşılanabilmekte. Özel yurtlara mahkum edilmekte, cemaat ve tarikatlara mahkum edilmekte çocuklar. Özel yurt sayısı 4474, dernek ve vakıfların da yurt sayısı 3522 oldu. Bunlar devletten öğrenci başına destek alıyorlar ve dolayısıyla çocuklar yurtlarda, KYK yurtlarında yer bulamadıkları için bu tarikat ve cemaatlerin ya da özel yurtlara mahkum olmak zorunda kalıyor. Bugün büyük şehirlerde ne yazık ki 1+1 dairenin fiyatı Eylül ayında sonuçların açıklanmasıyla beraber 40.000 TL'nin üzerine çıkmış durumda. Özel okullarda ise bu yurt fiyatlarının 400 bin liraları bulduğu bilinmekte. Dolayısıyla yurt sorunu yine Türkiye'nin gündeminde, yine can yakıcı bir problem. Çocuklarını kıt kanaat okutan insanlar, okutmaya çalışan, bu orta öğretimi tamamlatan insanlar şimdi de üniversitede barınma problemiyle karşı karşıyalar.